kaçma buraya gel la kezbanım Adana çocuğu arka şehrimin delisi Olay büyük kardeş mevzu kendisi Plaka sıfır bir korkumuz dinle Yazmak için yine yuttun bence Hey torbacı bana versene borç Olmaz lan o peşin satıyoruz Bu yüzden babamın cüzdanını çalıyoruz Akşam olunca dayak yemeye başlıyoruz Ben yazınca mı neşemiz yerinde Siz ayrı tripte bense düşüşte Halüs görüyorum ben bu sahnede paket sigara bitti lan o kahvelerde Kapı yutmayınca dönmüyor tekeri Tribe sokma beni sikerim beni Gidin heyecan abinize selam söyleyin Tahtını sikiyorum ben de böyleyim Demiş Adana merkezin sözler çalıntı Boru kim kimden yaptı alıntı başışko menajerin ona söylüyorum Dit önce adam gibi uyarıyorum Sevenlerim bana şimdi desin eri Ben o söze oynuyorum sanki deli Bize bulaşmayın bizde fites atmayız geri Bize diş atanlara Bizde rakı yok dayı hani bize sigara Memurlar geliyor yak yere yat yat Nezarete düştü al bir sigara yak 10 dakika sonra baba ifaden alınacak Sokakta yine siren sesleri Bir başına tetikçi kaldır elleri Kopmaya devam baba ayıp bizleri İtilale yazıyoruz evet sizleri Ders matematik baba kafak trilyon Bana soru sormayın ben hiç bilmiyorum Ben nerede olduğumu bir an şaşırıyorum Hocam diyor evladım gelsem kaşınıyorum <laughs> Olmadı. Kafası güzelken damgası olmadı Bu olay bitmedi mevzu olmadı Bir sigara gözüm bana neşem kalmadı Ses ver Adana zirveden selam <laughs> Maske komik patlamaya devam Yok bundan sonra size sigara ilaç Hastasıyız dede. Ses ver Adana zirveden selam Durmak yok omi patlamaya devam Yok bundan sonra size sigara filan Uçuyor yıldızlara müptezel bayan Ses ver Adana zirveden selam Durmak yok omi patlamaya devam Yok bundan sigara filan. Uçuyor bayan Harmanın, baba nerede çarşafın Gördüğüm bu paketler benim dermanım Hoppa yavaşça açıldı fermanım Sakın kaçma buraya gel la kezbanım Adana çocuğu Aga şehrimin delisi Olay büyük kardeş mevzu kendisi Plaka sıfır bir korkum üstünle Yazmak için yine yuttun bence Hey torbacı bana versene borç Olmaz ramı var lan malları peşin satıyoruz Bu yüzden babamın cüzdanını çalıyoruz Akşam olunca dayak yemeye başlıyoruz Ben yazınca mı yerinde Siz ayrı tripte de bense düşüşte Halüs görüyorum ben bu sahnede Kaç paket sigara bitti lan o kahvelerde Kapıyı yutmayınca donmuyor tekeri Tribe sokma beni sikerime beni Tahtını sikiyorum ben de böyleyim Demiş Adana merkezin sözler çalıntı O kim kimden yaptı alıntı O şişko menajerin ona söylüyorum Dis atmadan önce adam gibi uyarıyorum Sevenlerin bana şimdi desin herif Ben o söze alıyorum sanki deli Bize bulaşmayın biz de fites atmayız geri Bize dis atanlara atıyorum Bize çatı yok sayı hani bize sigara Memurlar geliyor yat yere yat yat, yat, yat. Edişti. Al bir sigara yak 10 dakika sonra baba ifaden alınacak Sokakta yine siren sesleri